Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda birçok abonemin hesabına girip buradaki görevleri tamamlayıp toplamış olduğum bu altın yapraklarla birlikte ödül takas alanına gelip iki gelişmiş bilet, iki normal bilet alıp sürpriz kutu etkinliğinde çekilişler yapacağım. Bakalım neler çıkartacağız. İlk olarak kendi hesabımdan başlayayım. Bende hepsi var kostümlerin ama yine de denemek istiyorum. Bakalım ne verecek. Hızlı hızlı şöyle bir yapalım canlar. Diğer hesaplarda var ya, çok güzel kostümler çıktı. Öyle böyle değil. Sizler zaten izlerken göreceksiniz. Kagura geldi. Devamında bakalım ne gelir. Hylos Special. Abone Mine'nin hesabındayız. Mine'de bakalım neler yapacağız. İlk olarak burada çekiliş yapmak istiyorum. Haydi oğlum. Ananı avradını. Olma lan. Oy. Oy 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 oy. Alucard'ın çarkepik kostümü. Çok süper. Sadece iki yüz elli elmasa canlar. Hemen buradan çevirelim. Bakalım buradan ne verecek. Popol Kupa elit kostüm var mıymış? Varmış. Bir tane daha atar mısın? Osman'ın hesabındayız. Hemen şöyle bir sağdan başlayalım. Gelişmiş biletten bakalım ne verecek. Y V'nin kostümünü verdi. Oo yokmuş. Tamam. Soldan bir çevirelim bir X. Noxelit o da yokmuş. Hani olmayan kostüm vermesi bile çok güzel arkadaşlar. Çünkü iki yüz elli elmas karşılığında aldığınız ödüllere bak. Yani şuradan da güzel bir şey atarsa var ya, tadından yenmez. Aga be. Salçalı ekmekte ekmek arası kolektör çıkartabileceğiz mi? Hemen şöyle bir basalım. Bakalım ne verecek. Barats'ın elit kostüm var mıymış? Sol taraftan başlıyorum. Bakalım ne verecek. Kufra elit. Bu var mıymış? Bu da varmış. Bir tane daha çevirelim. Sonra gelişmiş Tigreal Special. Oo çok güzel. Nice hocam. Hadi oğlum buradan da güzel bir şey atarsan var ya. Zax'ın Allah'ım yarabbim ya. Yokmuş kendisinde. Hadi lan. Ver bir kolektör çarkepik. Aga be. Abonem has takipçim Emirhan'ın hesabındayız. Emirhan birçok çevirme yaptı arkadaşlar. Hepsini izleyeceğiz. Oy anasını avradını, beş x'te iki çarkepik birden. Harika bir başlangıç. Güzel. Devamında da Moskov'un çarkepik kostümü. Çevirmelere devam ediyor Emirhan. Bakalım buradan ne gelecek? Feni'nin çarkepik kostümü var mıymış kendisinde? Feni'nin çarkepik tarla kuşu kostümü bayağı bir popüler biliyorsunuz.
beş beş bastı Emirhan, elması gömdü bu etkinliği açıkçası arkadaşlar.
Efendim, emriniz nedir?
Bakalım ne kadar parça aldı? doksan. Biriktirdiği puanlarla birlikte de Benedetta'nın kolektör kostümünü çekmiş, süper.
Bırak gelsinler. Kılıcımın bilenmeye ihtiyacı var.
Biliyorsunuz bayağı bir popüler kostüm. Kaan'ın hesabındayız. Hemen etkinliğimize gelelim. Şurada elmasımızı bir harcayalım. Bir sol bir sağ yapacağım arkadaşlar. Atlas'ın elit kostümü yokmuş. Çok güzel. Hemen sağdan bir çekilişimizi yapalım. Dair'i çok görüyoruz abi ya. Gösterme bize şunu. Bakalım soldan ne verecek. Y V'nin kostümü. Tamam hadi oğlum. Hadi bir güzel kostüm. Aga be. Çekiliş kazanan abonem Ruyu'nun hesabındayız. Burada bakalım neler yapacağız. Elmas harcama görevini yaptık. Granger Elite inşallah yoktur. Aga be. Sollu sağlı çevireceğim. Sol taraftan bir başlayalım. Buradan da bir spesiyel gelir mi? Veil Elite geldi. O da varmış abi. Hadi oğlum buradan ver bir şeyler bari. Minstar verdin, tamam. Yine soldan çevireceğiz. Bakalım Zax verdi. Yani bu kadar şeye güzel bir kostüm. Hadi Mobile Legends. Oy ananı avradını. İnanmıyorum. Abicim herkesin sahip olmak istediği Benedetta kolektör kostümünü iki yüz elli elmas abi. Helal olsun ya. Süper ya. O B Gaming hesabındayım. Devam ediyorum. İlk başta sol taraf komple atacağım bu sefer arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bu var mı bende lan? Hmm, yokmuş, tamam. Hadi oğlum. Harley'in epini verdi. Bu da yokmuş. Güzel. Hiç yoktan iyidir canlar. Ama böyle bir kolektör olsa iyi olurdu. Link spesiyel geldi. Bu var mıymış? Reaper Ömer'in hesabındayım. Hemen şöyle bir gelelim. İndirimli çekilişi yapalım. Kaled'in elit kostümü yokmuş. Güzel. Soldan başlıyorum. Hadi oğlum. Granger Elite. Bu var mı? Oo, iki elit kostüm, ikisi de yok. Bir sağdan basalım. Ananı avradını, inşallah yoktur. Ananı! İnanmıyorum. Abi badan kolektör çıktı, adamda varmış, kafayı yiyeceğim ya. Dur bakayım, devam edelim. Of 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 of. Bunun üstüne bir kolektör daha, hadi oğlum. Freya Çarkepik.
Pardon, düzeltiyorum. Freya Epic. Sayın editörüm Damla'nın hesabındayız. Damla'da acaba neler yapacağız? Hemen şöyle bir elmasımızı burada harcayalım. Benedetta Collector çok istiyor ama şans arkadaşlar. Bu vardır onda. Benedetta Collector istiyor dediğim gibi canlar. Bakalım çıkartabileceğiz mi? Çıksa var ya süper olur. Kaledin Elit kostümü o da varmış. Sağdan çeviriyorum. Hadi oğlum, hadi güzel bir şey. <laughs> San'ın spesyal kostümü yokmuş. Tamam. iki yüz elli elmasın karşılığını aldık ama editörüme kolektör, Benedetta kolektör çıksın istiyorum ya. Hadi lan Mobile Legends. Hatta Benedetta kolektör resmi geldiğinde basacağım. Anında geldi. Verir misin? Aga be. İlayda'nın hesabındayız. İlayda'da güzel şeyler çıkartır mıyız? Elmas harcama görevini burada yapacağız. Tigreal'in para babası kostümü var mıymış? Yokmuş. Tamam. Bu sefer önce sağdan, soldan, sağdan, soldan öyle yapacağım. Chu'nun normal kostümü bu var mıymış? Yokmuş. Tamam. Buradan şimdi çevirelim. Sonra tekrar sağa döneriz. Elit'in bu kostümü bu da yokmuş. Hmm, bu var mı? Bu varmış. Hadi oğlum. Hadi bakalım güzel bir kostüm ver bize. Bakalım Azra'ya neler çıkartacağız. Hemen şöyle bir sağdan başlayalım. Abicim. Oğlum bu bilekler ne lan? Guinevere'ın çarkepi kostümünü çıkarttım. Oğlum Osman abi neler yapıyorum lan ben böyle. Bak sürekli aynı cümleyi kuruyorum ama iki yüz elli elması yaptığım şeylere bakın abi ya. Çok süper ya. Geç bir daha buradan çevirip sonra sağdan çevireceğim arkadaşlar. Herit bu da vardır. Tamam hadi oğlum güzel bir kostüm de atar mısın peşine? Zex. Bünyamin İnci'nin hesabındayım. Elmasımı burada harcayacağım. Bakalım ne gelir. <laughs> E, o doğru. Sağlı sollu yapalım bu sefer. Belki şanslı gelir. Hilda'nın kostümü. Bu da vardır büyük bir ihtimalle. Şurayı bir temizleyelim. Hadi oğlum bir spesyal bir şey. Aldous Elit var mı? Yokmuş. Güzel. Bir tane daha basalım. Bakalım bundan ne verir. Thamuz bu vardır. Hadi oğlum. Hadi Mobile Legends. Yaparsın. Hadi lan koy şuraya güzel bir kostüm. Kiminin spesyali inşallah yoktur. Güzel. Nice. Abone Merve'nin hesabındayım. Hemen şöyle çevirmelere başlayalım. Veil Elite varmış. Bir tane daha basacağım.
Freya'nın kostümü. Bu da varmış. Hemen şuradan bir basalım. Hadi oğlum. Kalet Elit. Bu da varmış. Bakalım bu sefer ne verecek. Oo! Epik kostüm aldık. Güzel güzel. Nice hocam. Abonem Mustafa Kaan İl dokuzun hesabı. Kendisi çevirme yapıp bana gönderdi. İlk çevirmeden lapu lapu almış. Bakalım sonradan neler çıkartacak. Bakıyoruz. Oy! Valir collector kostümü geldi. Abi çok iyi ya.
Tüm bu insanlık bir gün ölmek için doğdu.
Süper süper abi ya. Bu videoda yok yok canlar. Şimdi tekrar çekiliş yapacak. Normal kısımdan çevirdi. Kagura'nın kostümünü attı. O vardır büyük bir ihtimalle Mustafa'da. Bakalım kardeşim ne çıkartacak şimdi. Oy, inanmıyorum. Moskov'un epik kostümünü çıkarttı. Çark epik. Abi adam iki yüz elli elmasa bir collector bir de çark epik aldı.
Alınacak canlar, gömülecek aydınlıklar var.
Çok süper. Harika. Hayatsızın hesabındayız. Şöyle bir gelelim. Şurada elmasımızı harcayalım. Hayabusa'nın normal kostümü. Yokmuş. Çevirmelere başlıyorum. Hadi bir spesyal ver. Teriza'nın elit kostümü. Bu da yokmuş. Nice hocam. Bir tane de şuradan çevirelim. Bakalım buradan ne atar. Hanabi'nin Venom kostümü var mıymış? Bu da yokmuş. Epimizi aldık. Bir tane daha buradan çeviriyorum. Tam uzun normal kostümü. Ha, bu da yokmuş. Hadi oğlum bir çark epik ya da collector Hilda. Girimli on hesabındayım. Hemen etkinliğimize gelelim şöyle. Elması burada harcayacağız. Bakalım buradan güzel bir şey verir mi? Aa, epik var mıymış onda hala epik? Yokmuş. Çok güzel. Yani ilk çevirmede epik kostüm almamız süper canlar. Bir tane de soldan çeviriyorum. Bakalım buradan girimli o bir şey gelir mi? Beatrix'in eliti yoksa var ya, of. iki yüz elli elmas karşılığında aldığımız kostümleri görüyorsunuz. iki yüz elli elmasın karşılığını fazladan almamıza rağmen dört çevirme daha yapacağız buradan. Bir soldan bir sağdan yapacağım bu sefer. Hayabusa vardır büyük bir ihtimalle bu kostümü. Aha yokmuş lan. Oha, üçüncü kostüm. Buradan da güzel bir şey atar mısın? Direct verdi. Tamam. Bir buradan çevireyim. Hadi oğlum. Lapu lapu verdi. Bu da vardır büyük bir ihtimalle. Tamam. Bunca şeyin üstüne güzel bir kostüm yakışır Mobile Legends. Bruno'nun spesiyali var mıymış? Aga be. Sayın adminim Esra'nın hesabındayız. Şurada bir harcama görevimizi yapalım. Bakalım ne verecek. Grok Venom.
Yokmuş. Güzel. Tamam diyelim. Bir sağdan bir soldan. Hadi güzel bir şeyler. Special Guinevere varmış. Şuradan çevirelim. Helcurt'un epik kostümü. O da varmış. Bir tane daha bastık. Hadi oğlum ver lan. Collector. Verme lan collector, istemiyorum. Tamam dedi. Sinem'in hesabındayım. Bakalım burada neler yapacağız. Elmasımızı şurada harcıyoruz. Güzel bir kostüm gelir mi derken Kagura.
Bir şemsiyenin neler?
Şöyle bir devam edelim çevirmeye. Aldous Elite. ikide iki oldu kostüm. Bakalım devamında ne gelir. Tam uzun kostümü. üçte üç oldu. Hadi oğlum bunların yanına güzel bir şey de ver. Baras'ın elit kostümü. dörtte dört. Hadi oğlum. Sayın Sekreterim Batuhan Hasanman'ın hesabındayım. Şurada bir elmasımıza. Ananı avradını. Alucard'ın çarkepik kostümü çıktı Batu'ya. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tek attık resmen. Devam ediyorum. Buradan ne gelir? Kalet'in elit kostümü varmış. Şuna bir bakalım. Atlas Elit. Bu da varmış. Şuradan Hanzo'nun elit kostümü. Bu da varmış. Bakalım verecek mi lan? Neyse. Alucard çarkepik yeter. Serhat'ın hesabındayım. Bakalım Serhat'ta neler yapacağız. Hemen şuradan bir başlayalım. Kufran'ın elit kostümü var mıymış kendisinde? Varmış. Bir daha deneyelim abi. Hadi Mobile Legends. Tamuz verdi. Sağ taraftan epik kısmından bekliyoruz bir şeyler. Güzel bir kostüm verir misin? Aldous vahşi güç var mı? Yokmuş. Güzel. Epic'imizi aldık. Bir tane daha atar mı? Çok zor ama. Ananı avradını, Moskov çarkepik kostümü. Harika. Süper süper. Tamam diyelim abi. Çok iyi oldu. Serhat'a hayırlı uğurlu olsun. Abonem Alperen'in hesabındayım. Bakalım Alperen'de neler yapacağız. Şöyle Veil Elite kostüm var mıymış? Varmış. Bir tane daha çevirelim. Elite ya da Special. Zax'ın kostümü yokmuş. Tamam diyelim. Asıl yere geldik canlar. Bakalım burada ne alacağız? Alucard'ın kostümü. Bu da yokmuş. Hadi oğlum. Epic, çark epic, collector.
Kardeşimin hesabındayım. Hemen etkinliğe gelelim şöyle. Şurada bir şansımızı deneyelim. Bakalım ne gelir. Oo, Hanabi Zehir var mı? Yokmuş. Çok güzel. Daha bilet hakkımız var canlar. Sol taraftan başlayacağım. Buradan güzel kostümler de alabiliriz. Minstar Elite kostümü varmış bu. Hadi oğlum, olmayan bir kostüm ver. Olmayan bir kostüm. Çuğ'ununki var mıdır? Vardır büyük ihtimalle. Aa, yokmuş, güzel. Buradan ne verirsin? Hadi lan. Minstar Elite'i var, bu yokmuş. Hadi oğlum, son çevirme. Güzel bir kostüm. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.